Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda çok zor şartlar altında sizlere video çekiyorum. Evet, Latte'ye tuvalet aldık. Yani büyük bir tuvalet aldık. Arabada da yer yok. O yüzden böyle kucağıma aldım şimdi ben de bunu. Kum aldık. Bayağı bir malzemeler aldık. Eve gidince konuşuruz bakalım. Geldin mi Latte Bey? Bak sana ne aldık. Aa aşkım çok güzelmiş bu. Sabahki faciadan sonra değil mi bir tanem? Sabah Latte arkadaşlar tuvaletini, artık küçük geliyor tuvaleti. Her tarafına bulaştırmış, bacaklarına, ayaklarına. Sabahın köründe kalktık ve temizledik yani her yeri. Artık tuvaleti küçük geliyordu. Bebek tuvaleti. Bak şimdi yeni cisim yükleniyor. Evet sana aldık. Bu da sana. Bütün paramı nereye harcadım? Kedime. <laughs> Latte. Bak sana yeni tuvalet aldık anneciğim. Gel bakalım. Gel bakalım Latte. Gel. Bak bak bak. Latte. Burada da bir şeyler var. Ay bu çok güzelmiş. Çok kaliteliymiş gerçekten. Burada havalandırması da var. Ay bakıyor. Annem. Aşkım benim. Şurada eleği oluştu, çok güzel. İçinde de gene bir şeyler var. Latte sana sürprizler var. Bu bir set halinde arkadaşlar böyle. Ay alışacak aşkım. <laughs>
Abi giremeyecek vallahi yüksek.
<laughs> Oo, bunda çok rahat edeceksin ama. Uyuyormuş bir de burada, düşünsene.
Adam tuvaletini yapsın diye.
Bak şimdi keşfediyor şimdi. Bu bir set halinde aldık arkadaşlar. Özellikle gri oluşunu çok beğendim. Normalde böyle şeyi de var. Küreği de var ama biz yine ekstra bir kürek aldık. Bizim küreğimiz pek güzel değildi. Evet, şöyle bir kürek aldık. Bu biraz daha büyük ve sağlam. O yüzden aldık bunu da. Bu arada bu tuvaleti 650 liraya aldık. Latte bak, kendime almadım bak. Bizim tuvaletimizin kapağı kırık, almadık. <laughs> Ama sana yatırım yine. Ondan sonra burada bakın bir tane şöyle pire tarağı aldık. Artık büyüdüğü için zaman zaman böyle gerekecek bunlar. Şu çenesini falan silmek için. Ondan sonra bir de şu tasmayı çok beğendim. Ben tasmadan çok sıkılıyorum uzun süre kullanınca. Buna bayıldım. Latte bakayım. Çok yakışacak sana bu. Burada da cikletçiğime bir şeyler var galiba. Yine tabii ciklete deyip latte oynar. <laughs> Bak top var. Ciklet mavi şeyleri çok seviyor. Bu da ciklet.
Duydu bak topu.
Ciklet. Bak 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 ciklet. Suluk. Bir de ciklete tabii o da erkek olduğu için mavi tül. Bunlar senin değil Latte'cim. Bunlar cikletin. Ay, ay ciklet. Annem. Ay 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 ay. Ay çok güzelmiş. Hadi gel atayım içine.
Şimdi benim çok sevdiğim tatlı bir kargo geldi arkadaşlar. Şöyle şu kolyeyi almıştım. Biliyorsunuz şu Serenay'ın kolyesinden, Leyla kolyesinden. Kimler Geldi Kimler Geçti dizisinden. Çok beğenmiştim bu kolyeyi ve böyle bir kombin yaptım. Ama şununla uymadı sanırım. Bu uydu, bu güzel oldu. Çoklu olarak kullanılıyor biliyorsunuz kombinler. Şimdi bizim şurada bir tane takıcı var. Hemen oraya gidip bakmak istiyorum. Şunu belki değiştirebilirim. Annemde olan bütün kolyeleri denedim. Yani daha doğrusu fotoğraf attı. Onları çok fazla beğenemedim. Uymaz diye düşündüm. Çok farklı böyle boncuk boncuk bir boğum boğum bir kolye bakmak istiyorum. Bir de çıkmak istiyorum. BİM'e gitmek istiyorum. Bugün düğün var ya. Ben böyle o kadar yorgunum ki kendimi çok yorgun hissediyorum arkadaşlar bugün. Ama bir BİM'e de gidip bakmak istiyorum. Hem cuma günlerden bugün hem de 30 Ağustos Zafer Bayramı. Hepimizin Zafer Bayramı kutlu ve mutlu olsun. Balkonda Türk bayrağımı astım. Böyle günleri atlamıyorum. Türk bayrağı mutlaka balkonuma asıyorum arkadaşlar. Ben de ciklet kuşu aldım. Gel bakalım ciklet. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Hı. Ay. Ben de ciklet kuşu aldım arkadaşlar. Latte uyuyordu. Biz de cikletle birazcık vakit geçirelim istedik. Değil mi anneciğim? Öp aşkım. Oh, çok özlemiş beni annem. Alamıyorum cikleti çünkü latte varken ne olur ne olmaz diye korkuyorum. Latte kapının arkasında uyumayı seviyor biliyorsunuz. O orada uyuyordu. Şimdi biz de salonda cikletle beraberiz. Akşama düğün için siyah elbisemi giyeceğim biliyorsunuz. Kolyelerim de bugün geldi. Çok sevindim. Kargo yetişti valla. Bir de kırmızı oje sürdüm. Birazcık yüzümüze gözümüze makyaj yaparız. Bugün yemek sorunum da yoktu. Dünden etli nohut yapmıştım. Pilav yapmıştım. Onlardan var bugün. Onları yeriz. O yüzden yemek sıkıntısı da yoktu bugün. Ama öğlen bir kaçamak yaptım. Burger King canım istedi ve hamburger yedim arkadaşlar. Bayağıdır yemiyordum hamburger. Şimdi çıkalım bakalım birazdan. Ciklet birazcık gezinsin. Birazcık onun gönlünü de yapalım. Değil mi anneciğim? Ne güzel dinliyor beni. <laughs> BİM'e geldim arkadaşlar. Şu sürülebilir tulum peynirini çok seviyorum. Hem de çok uygun. Heh, şurada fiyatı. 27,5. Şundan alacaktım ama bunu görünce hadi bunu alayım, bu daha güzel dedim. Şöyle uzun zamandır dondurulmuş ürünler yemedim. O kadar çok canım çekti ki. Ama yok. Kilo vermeye devam. Bu arada 57 kiloya düştüm arkadaşlar. Yani latte'nin peşinde koşmaktan bayağı bir zayıfladım. Bakın hiçbirine abur cuburların bakmıyorum. Beni kutlamalısınız. Ama bir şeyler de canım istiyor almak ya açıkçası. Ama ne alayım bilmiyorum. Böyle bunlar çok fazla. Şu pudinglere bakınca buram buram vanilya kokusu gelmiyor mu size de? Çok güzel gözüküyor. Fiyatı da 9 liraymış. Vallahi hiçbir şey ya. Bir tane de alalım. Peki bu çok fazla deyip de bunu almama ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir de şunu aldım. Şu pasta venetta makarnalar da şu an indirimde. 12,75'miş. Şu efsane pirincin güzel olduğunu söylüyorlar. Fiyatı 151'e düşmüş. Un da çok güzel. Bim'in unu da çok güzel oluyor yani. Bir tane vanilyalı puding aldım. Ay çok yoruldum arkadaşlar.
Gittim geldim. Alt katta video çekemedim. Çünkü yani müsait değildi fazla. O yüzden BİM'in alt katında video çekemedim. Zaten fazla da bir şey yoktu aktüel. Çok kalmıyor bizim BİM'de. Şunu aldım. Ama bunu böyle hani birisi gelir de yanında çayla veririz diye düşünerek aldım. Bir de şu çok canım çekti ya. Böyle vanilyalı pudingi görmüştünüz. 9 lira fiyatı vardı. Dedim bir tane alayım. Şimdi de sabah gevrek almıştık. Gevreklerle birlikte. Akşam yemeği canım pek ağır yemek yemek istemiyor. Etli nohuttan canım istemedi şu an. Latte de yanıma geldi annem. O yüzden peynir sürüp yiyeceğim öyle. Gel bakalım sen. Birazcık hastayız biz. Birazcık arkadaşlar ishal olduk ya. Latte biraz ishal oldu. O yüzden yani kötü, midesi kötü, sürekli halsiz yatıyor böyle 2-3 gündür falan. Yani aslında 2-3 gün demeyeyim, 2 gündür falan oldu. Eğer daha kötü olursa veterinerine de danışacağım, yani götüreceğim. Latteciğim. <laughs> Evet, böyle daha güzeliz. Değil mi annem? Tasması da çok yakıştı benim oğluma. Ay aşkım, yakışıklım. Ciklet de <laughs> girdi şimdi ya içeriye. Gittim arkadaşlar, bir gün sizlere detaylı vlog çekeceğim. Hemen benim yakınımda bir kozmetikçi var. Yani çok da iyiler böyle esnaflar, bizim buradakiler hepsi çok iyiler. Bir gün onların dükkanını çekeceğim. Detaylı şekilde çekemedim. Müzik vardı. Çok da müsait değildi. Mahallemizde düğün var. Şu an davul sesleri de geliyor zaten duyduğunuz üzere. Şunu aldım arkadaşlar. Şu yıldızlının yerine bunu takacağım kolye olarak. Bunu 110 TL'ye aldım. Yine bunlar çelik, paslanmaz çelik. Bir de şu bilekliği aldım. Şöyle. Şu da çok hoşuma gitti. Bakalım nasıl olacak bileklik. Ya bu klima da açık ama o kadar sıcak ki içerisi. Niye böyle bilmiyorum. Şimdi bir bakalım nasıl olacak bileklik. Evet, ben düğüne gitmek için hazırlandım arkadaşlar. Annemleri bekliyorum. Annemler artık gece yarısı falan gelirler yani. Düğünün sonuna doğru yetişiriz sanırım. Çünkü annem bir türlü erken çıkamıyor arkadaşlar. Bu konuda en çok anlaşamadığım konu bu annemle. Aradım, dediler ki gelin alma yeni oldu. İşte yemek yiyoruz dediler. Saat kaçtı yani, 7.30 geçiyordu. Sözde gelin alma yeni bitmişmiş de. <laughs> Biraz size şikayet edeyim annemi. Aykut da diyor ki arkadan, abla diyor 8.30 gibi, 8'i çeyrek geçe gibi çıkarız diyor. Ben kafaları yedim. Hiç sevmem bir yere geç kalmayı. Sitem edeyim birazcık dedim. Saat 8 oldu. Ben de haber bekliyorum. Hani diyorum ki hemen gelecekler. Çünkü ben Samet'ten öyle alışkınım ya arkadaşlar. Hani Samet böyle hadi deyip birdenbire biz çıkmaya alışmışız. Ben o yüzden planlı programlıyımdır yani bu konularda böyle. Şu saat dediysem o saatte çıkarım. Ki annem erken geleyim diyordu hani bana makarna falan getirecekti bana da, anne nerede kaldın sen anne? Annem gelecek de düğüne gideceğiz de göreceğiz arkadaşlar. Ben de onları beklerken hazırlandım yani, giyindim hemen. İşte makyajımı yaptım. Aa, bir aradım, başımdan aşağıya kaynar sular döküldü. Hala çıkmadık, yemek yiyoruz <laughs> dediler. Ben şok oldum.
Evet, biz düğüne gelebildik sonunda arkadaşlar.
Nerede kaldınız? Oyna bari. Ta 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 ta. <laughs> Bakın biz kimle buluştuk düğünde.
Evet, devam ediyorum.
Öyle ne yapıyorsun? Ben de. Hafta içinde buluşacağız. Evet. Dört dörde bekliyorum. Aynen. Fotoğraf. Hiçbir şey duyulmuyor zaten.
Arkadaşlar biz düğünden çıktık. Samet geldi beni aldı ve karnımız çok acıktı. Yine bizim sandviççiye geldik. Mehmet'in canı bugün çok istemiş. Hadi gel dedi, karışık yemeğe gidelim dedi. Ben de tabii ki de hayır diyemedim. Şimdi birer karışık yiyelim.
Afiyet olsun.
Çok güzel. İkinci günden yeniden merhabalar arkadaşlar. Ay sonu yaklaştıkça benim mutfakta hiçbir şey kalmıyor. Dolapta hiçbir şey kalmıyor. Tek tük alıyorum. Toplu alışverişe gideceğimiz için böyle az az alıyorum her şeyden. Şimdi börülce salatası yaptım. Bugün fuara gidiyoruz arkadaşlar. Bugün fuarın ikinci günü. Teoman konseri varmış bu akşam. Teoman'a gitmek istedim bu sene. Ya Semicenk ya da Teoman'a gitmek istemiştim. Dün akşam biliyorsunuz düğün vardı. Dün akşam Mert Demir vardı galiba. İlk gün Mert Demir gelecekti. Ama ona gidemedik. Zaten çok kalabalıkmış. O yüzden ben de kapıyı da kapatayım dedim. Onlar da yağlanması gerekiyor. Hepsi ötüyor. O yüzden akşama fuara gideceğiz. Ama tabii ki biz aç karnına gidemeyiz. Evden çıkamayız diye düşündük. O yüzden şöyle 200 liralık bir kıyma aldım. Köfte yapacağım arkadaşlar. Evde yine dediğim gibi hiçbir şeyim kalmadığı için hemen köftelik böyle soğan aldım. Yarın büyük market alışverişi var. Kısmetse yeni vlog olacak o. Bu vlogtan sonraki artık alışveriş vlogu gelsin değil mi? Özledik böyle aylık alışverişlerimizi. Bir tane ekmek aldım. Evde ekmeğim de kalmamıştı. Ondan sonra yine şöyle dondurulmuş patates aldım. Çünkü bugün böyle pratik bir yemek yapmak istedim. Yani hemen direkt köfteleri de çiğden atacağım. Patatesleri de atacağım. Fırında güzelce pişireceğim. Bir de börülce haşladım demiştim ya sizlere. Börülce salatası yapmak için limon aldım. Limonlar da hep yeni yeni çıkmış. Çok güzeller. Sarımsağım da evde hiç kalmamıştı. Bim'de gördüm. Kilosu 175 arkadaşlar. İnşallah güzeldir. Yine börülce salatasının içerisine katmayı planlıyorum. Ve şöyle de galeta unu aldım. Köftemi yoğurmak için. Burası toplamda 400 küsür tuttu. Yani gerçekten şu kadarcık şey var ama 400 lirayı buldu yani, öyle söyleyeyim. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bir günlük akşam yemeği artık 400 TL'ye geliyor ama dışarıda yediğimizde de kişi başı 400 TL'ye gelmiş gibi oluyor. O yüzden yine de evde yapmak her zaman daha karlı arkadaşlar. Ben şimdi lafı fazla uzatmadan hemen köftelerimi yoğurayım, hazırlayayım. Onlar hazır beklesin. Sonra bir duşa gireceğim. Çok sıcak yine. Havalar serinleyecek serinleyecek diyorlar. Bir türlü serinleyemedi arkadaşlar. Yani ben artık serinleyeceğime umudumu kaybettim. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Marketten geldim şu an o kadar çok terledim ki.
Yine aynı yani böyle her gün duşa girmek zorunda kalıyoruz. O kadar kötü bir hava ki. Neyse yine ağlanmayayım sıcaktan. Hemen köftemi de yoğurayım, onları da hazırlayayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar biz çıktık evden, şimdi fuara doğru gideceğiz. Önce bir arabayı ama temizlemeye sokacağız. Şu tünel oto yıkama var ya, oraya sokacağız. Çünkü rezalet, önü falan cam çok kötü yani, aşırı tozlanmış ve kirlenmiş. Böyle pis pis de gitmek istemedik açıkçası. Zaten hani çok fazla bir şey yok fuarda. Geçen sene falan gitmiştik. Her sene gitmeye çalışıyoruz. Çok fazla bir etkinlik bir şey olmuyor. Gezilecek fazla bir yerler olmuyor. O yüzden hani dedik geç de gitsek sıkıntı olmaz diye düşündük yani. Şimdi Samet de bir yere kadar uğradı. Onu bekliyorum. Ondan sonra da arabamızı yıkattıktan sonra yola çıkacağız. Ya işte buna bayılıyorum ya aşkım ben. Çok güzel değil mi ya?
Çok güzel.
Terapi gibi vallaha. Bütün gün hani evde işle uğraştığım yetmiyormuş gibi. <laughs> Keşke böyle evde de bir şeyler olsa da, makineler olsa da böyle temizlese arkadaşlar, değil mi? Ne kadar güzel olur. Şimdi köpük bölümünden geçiyoruz. Ay size burayı sürekli çekiyorum ama çok hoşuma gidiyor çünkü. Sizinle de paylaşmayı seviyorum. Şimdi böyle güzel bir fırçacılar geliyor böyle. Fırçalar geliyor. Fırçalar güzelce köpüklüyor. Fırçalıyorlar. Toz nasıl tozdu? Az önce görmüştünüz. Güzelce temizliyorlar. Az ileride durulanıyor ve en sonunda da silme işlemi var. Zaten görüyorsunuz. Çok güzel. Şimdi aşkım bizim gireceğimiz kapı hangi kapı oluyor?
26 Ağustos.
26 Ağustos kapısından girecekmişiz arkadaşlar. Arabayı park ettik. Fuara giriş yaptık arkadaşlar ama çok kalabalık değil mi aşkım?
Çok.
Daha şu an girişindeyiz. Konserde henüz başlamamış.
Çay sırası bile var.
Evet, dondurma, çay, kahve sırası falan var. Tabii o sıralar beklenmez ya.
Aynı onunki gibi.
Hadi kazandım. Güzel hem de şey, falifella kazandım.
Falifella kazandık anne.
Evet.
Hadi sen çevir.
Tamam.
Ben diyorum söz temsiliyet kaç parası ya.
Hadi, hadi.
Çıkacak be.
Ben de aynısından.
Çıktı be. Ablam da falifella kazandı. Falifella partisi yapıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim sana.
Teşekkür ederim.
Anne sıra sende.
Ay hadi bakalım, çok heyecanlı.
Hadi bakalım. Ya çok yavaş yaptım.
Bak bile bile.
Aa, peynirli.
<laughs> Ya
Çok
Ben bile bile
sen var ya.
güzel.
yavaş yaptım. Hızlı olunca başka sefere oluyor.
Hadi enişte. Sen de bir falifella çek.
Hadi.
Yaklaşınca.
Aa, nasıl bir şey bu ya?
Sensörlerle bile geçiyor değil mi?
Bak.
Dişlerim kamaktı tamam.
Aa, çok enteresan değil mi? Daha fazla yaklaşınca daha da mı hareket ediyor?
Ne bu ne?
<laughs>
İçinde ne var bu?
Motor ve sensörler var.
Ha, sensörler var.
Tam olarak şey burada var. Elektrik motoru ve sensör kullanılmış. Aynı zamanda da yapılan şey kan baskıcı.
Oo, çok tuhaf. Bak hareket ediyor.
Diyor nesne ya.
Aa, şey bu, kaplumbağa gibi, kurbağa gibi ütü.
Bu da ütü.
İşte süpürgeden şey yapmış.
Ne alaka?
Aynen. Ne anlatmaya çalışıyor? İçsel. Bu ne ya? Aa, bak bu bulantıymış. Bulantı. Arınmaymış. Şimdi sucuk ekmek yiyeceğiz. 100 liraymış arkadaşlar. Künefe yemeye giderken aşkım kendimizi nerede bulduk bir tanem?
Sucuk ekmekçiler.
Çok güzel kokmadım ama bak videodasın şu an.
Bak sucuklar şöyle ama bak.
Kangal sucuk.
Yiyebilirsin değil mi? Acıdır onlar, ben sana söyleyeyim.
Yerim yerim. Çok güzel görünüyor. Hemen şurada Paraşüt Kulesi'nin önündeyiz. Aşkım bizim künefeci nerede ya? Görebiliyor musun? Ben göremiyorum. Ha? Şu sokaktaydı herhalde.
Evet orada.
Tamam. Ne bu aşkım?
Dünya yaptılar. Ne şimdi bu?
Selfie çekiyor değil mi? Aa yok, sarılıyorlar bak. Aşkım kadın ve erkek bu. Bence sarılıyorlar. Dans ediyorlar, dans. Fark ettin mi aşkım, dans.
Dans, bence de dans.
Aa bak şeyde daha çok sarılıyor.
Şimdi ne olacak? Şöyle bir ay yıldız yapsalar ya.
Aa çok güzel oldu ya. Ben slow motion ya.
Kalp.
O kalp duruyor. Aşkım çok iyi.
Bir tane daha kayda gitti ha.
Nereye bakıyorsunuz siz ya?
Sucuk ekmek yiyoruz.
Enes de düşüyor bak bir tanesi bak.
Hangisi düşüyor?
Düşüyor mu?
Bak beyaz düşüyor, görüyor musun?
Dalgalanıyor.
İşte burası Hatay'ın ilk ve tescilli künefecisi. Her sene yediğimiz.
Böyle gidiyor işte orada
Oo, buranın kuyruğu hiçbir zaman bitmez. Şöyle sırayı bayağı ilerlettik arkadaşlar. Köşe göründü, künefeler gözüktü. Şöyle tepsi tepsi. Allah'ım o kadar sabırsızlanıyorum ki. Her sene geldiğimde burada mutlaka künefe yiyorum. Bu sıraya da katlanıyorum. Şöyle bakın, bu şekilde alacağız biz de işte kaymaklı olarak.
Dondurmalı da var.
Dondurmalı da var. İsteyen o şekilde tercih edebiliyor. Şu an burası buram buram tereyağı kokuyor arkadaşlar. Bu arada Teoman konseri başlamıştır ama henüz oraya varamadık. Çünkü bayağı drone gösterilerini falan seyrettik. Şu taraftan yürüyeceğiz sonra işte. Aşkım da burada.
Ben Teoman'ı aradım şimdi biraz önce. Dedi bir 5 dakika 10 dakikam var dedi. Hemen eniştemle de konuştu.
Öyle mi? <laughs>
Biraz dedim bizi bekle dedim. Tamam dedi. Bir künefe yiyeceğiz işte. Ondan sonra hemen Teoman'la irtibatımız devam.
Tamam hadi ben gidiyorum aşkım, sıra ilerliyormuş. Bak tepsiye tereyağını döküyorsun aşkım.
Şey ocakları da güzel aşkım. Döndürmeli böyle.
Aa, işte evet, evde o yüzden böyle güzel olmuyor yani. Evde de yapıyorum ben bazen ama. <laughs> Aşkım biz kendimizi hiç çekmedik ya bu akşam.
Vallahi çok yoruldum.
Yoruldun mu?
Sıra beklemekten yoruldum.
<laughs>
Her yerde sıra.
Bu da şey değil mi? Bülent.
O da şey kampanyadan geldi o.
Kampanyalı.
İki alıyor de.
Of of of. Çok güzel.
Çek abla çek çek çek.
Evet. Evet. Tam sündürdük. Harika.
Harika, muhteşem.
Süper abi. Biz de künefeden payımıza düşeni aldık arkadaşlar. Efsane görünmüyor mu? Şöyle şurada hazırlıyorlar. Çekmeye doyamadım vallahi. Çok güzel, lezzetli oluyor buranın. Fuara gelirseniz mutlaka buraya gelin. Aykut da almış. Geliyorum. Aldın mı? Çok güzel.
Pişmaniye çekimimiz bitti, buyurun. 15 dakika sonra sarıp size veriyoruz, buyurun. Taze günlük imalattan halka buyurun.
Pişmaniyeyi de çok seviyorum.
Tepsiden sıcak sıcak buyurun. Kopuyor kopuyor koptu buyurun.
<laughs>
Taze günlük buyurun. İmalattan halka buyurun. El yapımı gerçek pişmaniyeler burada buyurun.
75 TL baksana. 2 tane 50'ymiş. Şu nazar boncuklarını çok beğendim.
Abla alttakilerde
Esra gidiyor. Bunlar da aynı fiyat değil mi?
bunlar normalde 70 lira civarında fiyatları var da 50 liradan veriyor.
Ha, şunlar mı o fiyatı geçerli olan? Evet. Çok güzelmiş.
Bunlar da tane 60, iki tane 100 liraymış. Duvar süsleri. Bunlar çok güzel.
Yakıyoruz. Genelde tütsü kokuyor ama
Bakayım. Evet, tütsünü.
Bunlar da limonlu mu acaba?
bunlar da
Ay çok
Limon.
Golden mandalinası abi.
güzel. Ne kadar böyle?
150 lira.
Çok güzelmiş.
Şu şeyler büyükler tuboklar ne kadar?
Onlar 300 lira abi.
Bak şey de var aşkım, soğuk kahve. <laughs> Bak şey var, cheesecake.
Hakikaten.
Aa çok güzelmiş.
Buyurun abla. Kahveli o da. Koklayabilirsin. Kahve kokuyor.
Evet. Şu tatlı olanlar magnolia gibi.
Onlar da 200 lira abla.
Bu ne kadar kahve olan?
Bu da 200.
Bu 150.
Bu 150.
Şu daha küçükler ne kadar?
Onlar da 33'lük 150 abi.
150, en ucuzu 150 yani.
Evet doğru. 33'lük bu da. Boyutu değişiyor sadece.
Gel bak gel, bunlara bak.
Bunlar güzel.
Bak. Aa, evet çok güzelmiş. Bak 50 lira. Evet hiçbir şey, ben böyle büyük şey içmiyorum. Sen de öyle değil mi? Çok büyük ya. Aynen aynen. Evet güzel ama biz zaten pazarlarda buluruz değil mi? 50 lira abla. Kaç tane? Bir tane mi abla? Yeni yeni çember atışı. Aa hadi be. Evet.
Allah Allah.
Hadi be.
Hadi lan Aykut bir paket bari al ya.
Ya.
Arkadaşlar ya çok üzüldüm ya. Samet'le Aykut 2 tane attılar. 3-2 attılar kasnaklardan. Ayıcık almaya o kadar heveslenmiştim ki bütün kadınlar almıştı. 2 tane de ben attım. Ondan sonra ben de geçiremedim kasnakları. Samet dedi ki gel dedi bir daha oyna dedi. İçimde kaldı. Hatta şu an hala gidip orada kasnak atasım var anne benim.
Teoman'a geldin kasnak kazan.
Teoman'a geldim. Teoman'a da geç kaldım zaten. Ama aklım hala o ayıcıklarda kaldı vallahi. Geçiremedim yani, olmadı. İşte tutturamadık ya. İnsanlar nasıl kazanmış aşkım ya ayıcıkları. Değil mi? Samet de atamayınca morali bozuldu.
Sabaha kadar aslan o kasnak geçmez.
Öyle mi diyorsun? Yani nasıl bir şans? 9 tane toplamda yapmışız. Kazanamadık. Üzüldüm. Teoman'ı kaçırdık arkadaşlar. Çok üzüldüm. Böyle havuzun başında oturdum. Bu akşam iki şeye çok üzüldüm. Bir, kasnakları atamadım. <laughs> İkinci, Teoman'ı kaçırdım. En çok üzüldüğüm nokta bu oldu.
4 tane kasnağın bir tanesini nasıl tutturamazsın ya?
E sen sanki 3 tane attın. Sen niye tutturamadın? Bir tane insan eşine ayıcık
Yarın Volkan Konak var.
Ya.
yakalar.
Yarın da güzelmiş ha.
O da güzel aslında Volkan Konak da güzel.
Volkan Konak da güzel ama ben geçen sene geldiğim için
Hande Yener var ikisinden işte.
Hande Yener'i severim.
Gidelim mi Hande Yener'e?
ben de severim. Arkadaşlar annem ne diyor? Biz yanıyoruz, yıkılıyoruz. Aslında annem de konserleri çok seviyor ama ne dedin az önce?
Severim ama olmadı işte.
<laughs> Boş ver Teoman'ı. Eve geldik şimdi arkadaşlar. Şöyle pişmaniye almıştık bir paket. Hemen ondan yiyeceğim gece gece. Ondan sonra artık videomu editlerim. Yarına yetiştirmeye çalışırım sizlere. Yarın olmazsa da pazartesi gelir. O zaman videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutfakta diyecektim. Balkonda oturuyoruz şimdi. Latte de burada. Latte. Anneciğim. Çok özlemiş beni. Çok aşkım benim. Ciklet Tuş da burada. Artık sizlere de böyle bugünlük pişmaniyemizle veda edelim arkadaşlar. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için lütfen oradaki çanı açmayı unutmayın. Hype puanlarınızı da bekliyorum. Instagram hesabından takip etmeyi de unutmayın. Ne kadar çok şey istedim. Ama hepsi ücretsiz bunların arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şu şartlar altında sizlere video çekiyorum. Telefonu düşürüyordum. Ciklet gel bakalım. Ay neden olmuyor? Bol oldu ya. Ama şöyle. Bakayım olmazsa. Şu an mesela gideceğiz. Saat zaten çok uzak hani buradan onların oradan çok uzak. O bir onlar
Çok saçma.
Bu da ütü.
Ben de burada yatan bir insan görüyorum. Yılan dolanmış bu abi.
Tamam işte ne diyor? Bulantı diyor.
İşte senin hep
Nereye gittiler?
Biraz dedim bizi bekle dedim. Tamam dedi. Bir künefe yiyeceğiz işte. Ondan sonra hemen
Bana ver dayı ya.
Kaçamadım. Gidelim diyor, biz de kahve içelim diyor. Hep nerede vakit kaybettik?
tuvaletin önünde. Yıkayayım mı?
Neredesin latte? Niye gözükmedin?